Yukarıda verilen durumlardan hangileri dünyanın kutuplardan basık olduğunu kanıtlar? Çukurova'da yetiştirilen tarım ürünlerinin Bafra Ovası'na göre daha erken olgunlaşması. Ki güneyde olan Çukurova'da ürünlerin daha erken olgunlaştığını bilmekteyiz. Çünkü sıcaklık ortalamaları daha yüksek. Bu da güneş ışınlarının geliş açısı ekvatora yakınlık uzaklık ya da kutuplara yakınlık uzaklıkla alakalıdır. Bafra daha kuzeyde bulunduğu için, ekvatordan daha uzak olduğu için güneş ışınlarını daha iyi açıyla almakta ve buna bağlı olarak orada tarım ürünleri daha geç olgunlaşmaktadır. Yani bu dünyanın özellikle baktığımızda şekliyle açıklanabilir ama kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olmasıyla alakalı değil ki biz o şekle, kendine özgü şekle geoid adını veriyoruz. Geoid şeklin sonuçları arasında yer çekiminin farklılık göstermesi, kutupların çapının yine ekvatorun çapına baktığımızda ekvatorun çapının daha geniş olması. Bunun yanında yarı çapların yine ekvatorda daha fazla, kutuplarda daha az olması şeklinde bunun sonuçlarını dikkate alıyoruz. Tekrar hatırlatırsak yer çekimi, kutuplar ve ekvatorun yarıçapının farklılık göstermesi, yine çaplarının farklılık göstermesi, o paralel dairesi ve yine meridyenler kısmında düşündüğümüzde bunların farklılık göstermesi direkt dünyanın kendine özgü olan geoid şekliyle alakalıdır. Akdeniz kıyılarında deniz turizmi süresinin Karadeniz'den daha uzun olması dünyanın şekli ama geoid değil küresel bir özelliğe sahip olmasıyla açıklanabilir. O yüzden burada doğru cevabımızın yalnız iki yani B şıkkı olduğunu söyleyelim. Yani burada şunu özellikle dikkate almamız gerekiyor. Eğer dünya küresel bir şekilde olsaydı, yine geoid bir şekilde olsaydı e, bu ikisi arasında bazı özellikler aynı kalırdı. Ama geoid'e ait bazı önemli özellikler saydık. üç tane. Bunları kesinlikle unutmuyoruz. Küreselde olsaydı ne olurdu? İşte yer çekimi her yerde aynı olurdu. Çünkü kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir gibi bir durum olmayacaktı. Yine çaplar ve yarıçaplar aynı olurdu küresel olsaydı. Ama şu an dünyanın şekli geoid arkadaşlar. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Paralel boylarının kutuplara gidildikçe kısalması, haritaların düzleme aktarılması sırasında bozulmaların ortaya çıkması, sıcaklığın kutuplara gidildikçe azalması. Yukarıda verilen durumların ortaya çıkmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle paralel boylarının kutuplara gidikçe kısalması dünyanın şekliyle alakalıdır. Yine dünyanın şeklini biz düzleme aktarırken, yani dairesel şeklini, küresel şeklini düzleme aktarırken e, tabii ki bozulmalar meydana geliyor. Çünkü şunu düşünün, bir topu kesip Düz bir alana yaymaya çalıştığınızda mutlaka farklılıklar oluşacaktır. Sıcaklığın kutuplara doğru gittikçe azalması, ekvatorda daha fazla, kutuplarda daha az olması yine dünyanın şekliyle alakalıdır. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu belirtelim. İşte günlük harekette neler vardı? E, gece gündüz birbirini takip ediyordu. Günlük sıcaklık farkları ortaya çıkıyordu. Yine güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde değişiyordu. Meltem rüzgarları oluşuyordu. Bu tür durumları biz günlük harekette görüyorduk. Yıllık harekette ise yıl içerisinde biliyorsunuz gece gündüz süreleri değişir. Bunun yanında yine yıl içerisinde sıcaklık değişir. Güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Muson rüzgarları ortaya çıkar gibi noktaları da dikkate almamız mümkündü. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olduğu için yer çekimi kutuplara yakın olan yerlerde daha fazladır. Buna göre aşağıda verilen kentlerden hangisinde yer çekimi daha fazla olmaktadır? Özellikle Türkiye'nin en kuzeyinde yer alan illeri dikkate almamız gerekir. Örneğin Sinop Türkiye'nin en kuzeyidir ve burada yer çekimi daha fazladır. Bunun yanında Kırklareli yine Yıldız Dağları dediğimiz Trakya kısmında bulunan ve yer çekiminin diğer illere göre daha fazla olduğu bir merkezdir. Düzce yine kuzey kısmında ama Kırklareli dediğimiz gibi biraz daha kuzeyde kalıyor. Şırnak güney kısımda, Denizli yine daha ortada biliyorsunuz Ege'de e, yer alan bir ilimiz. Iğdır yine Türkiye'nin enlem derecede düşünüldüğünde otuz altı kırk iki orta kısımda yine düşünülebilir enlem olarak. Ama kutuplara daha yakın olan, enlem derecesi daha büyük olan Kırklareli ki bunu da Kırıkkale ile karıştırmayalım. Kırıkkale İç Anadolu'da, Kırklareli Marmara'da Trakya kısmında dikkate alınan bir ildir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdaki tabloda yirmi bir Aralık tarihinde beş merkeze ait yaşanılan gece ve gündüz süreleri verilmiştir. Buna göre verilen merkezlerden hangisi kuzey kutup noktasına daha yakındır? Şimdi bu alanda arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekir. yirmi bir Aralık'ta biz kuzey yarımkürede kış mevsimini yaşarken güney yarımkürede yaz mevsimini yaşıyoruz. Ve burada baktığımızda kışın e, biliyorsunuz ki geceler daha uzun oluyor ve kuzeye doğru gittiğimizde bizim gece süremiz giderek uzuyor arkadaşlar. Gece süresi mesela kutup, kuzey kutup noktasına gittiğimizde e, altı ay gece altı ay gündüz diyoruz. Orada gece süresi daha uzun. Tabii bu dönemde gece süresinin kuzeye doğru arttığını söyledik ve kuzey kutup noktasına yakın olması için gece süresinin daha uzun olması gerekiyor yirmi bir Aralık tarihinde. Bunlar içerisinde de gece süresinin en uzun olduğu merkezin on sekiz saatle M merkezi olduğunu görmekteyiz. Ki burada da şöyle bir durum var. Ekvatoru düşündüğümüzde ekvatorda yıl boyunca gece gündüz süreleri eşittir. Yani on iki saat şeklinde.
yirmi bir Aralık tarihinde ki kuzeye doğru gittiğimizde gece süresi uzuyor dedik. İşte on üç saat, on dört saat, on beş saat şeklinde. Güney yarımkürede ise on iki saatten daha düşük bir şekilde biz gece süresini görmekteyiz. Çünkü onlar yazı yaşıyor, gündüz süresi daha uzun. O yüzden burada en fazla gece süresi olan yerin kuzey kutup noktasına en yakın olan yer olduğunu belirtmiş olduk. M merkezimiz yani C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda sürekli basınç merkezlerinin bulunduğu enlem dereceleri verilmiştir. Buna göre şekilde verilen sürekli basınç merkezlerinden hangilerinin oluşumu dünyanın şekline bağlıdır? Dünya üzerinde meydana gelen sürekli basınç merkezlerinde sıfır ekvator ve baktığımızda doksan derece kutup noktaları termik kökenli. Yani dünyanın şekline bağlı olarak oluşmuştur. Ki termik kökenli dememizdeki sebep şudur. Güneş ışınları ekvatora daha dik açıyla gelir ve bu alanlar sıcaklığa bağlı olarak havanın yükseldiği ve alçak basıncın oluştuğu alanlardır. doksan derece kutup noktaları ise soğuk olan havanın aşağı doğru çökerek yüksek basınç oluşturduğu alanlardır. Yani bunlar güneş ışınlarının geliş açısı sıcaklıkla yani dünyanın şekliyle açıklanan önemli basınç merkezleridir. otuz ve altmışlar ise dünyanın günlük hareketine bağlı dinamik basınç merkezlerini oluşturmaktadır. Bu şekilde dikkate almamız mümkündür. O yüzden sıfır ve doksan derece kutup noktalarını almalıyız dünyanın şekline bağlı diyorsa bir ve üç yani B şıkkı bu sorumuzda doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şekli ile açıklanamaz? Paralel boylarının eşit olmaması ki dünyanın kutuplardan e, biliyorsunuz basık, ekvatordan şişkin olması gibi bir şekli söz konusuydu. E, ve dünyanın şekline bağlı olarak ekvator daha geniş, kutuplara doğru ne oluyordu? Giderek daralan ve en son nokta halini alan paralelleri dikkate alabiliyorduk. Harita çizimlerinde projeksiyon kullanılması ki dünyanın şeklinden dolayı haritalarda bozulmalar olur. Ve bu bozulmaları en aza indirgemek için kullanılan yöntemlere projeksiyon adı verilir. Yerden yükseldikçe görülen alanın genişlemesi yine dünyanın şeklinin bizim işte küresel ya da geoid olduğunu kanıtlayan özellikleri arasındadır. Yıl içerisinde gece gündüz sürenin değişmesi demiş. Bakın yıl, burada onlara dikkat edeceğiz. Gün içinde, yıl içinde diyorsa bu dünyanın şekliyle açıklanamaz. Günlük ya da yıllık hareketle açıklanır. O yüzden yıllık hareketi dikkate aldığımız için D şıkkı doğru cevabımız oldu. Güneş ışınlarının ekvatordan işte kutuplara doğru değişmesi, ekvatora daha dik, kutuplara daha eğik gelmesi gibi cümleler geçiyorsa bu yine dünyanın şekliyle güneş ışınlarının gelişmesi, çünkü ekvatora daha dik, kutuplara daha eğik bir şekilde oluyor. O yüzden doğru cevabımızı D şıkkı olarak aldık.
Yukarıda verilen koordinat sisteminde yer alan uçaklar aynı yükseltide ve aynı hızda batıdan doğuya doğru giderek başladığı noktaya ulaşmıştır. Buna göre haritada verilen hangi merkezden hareket eden uçak başladığı yere daha erken ulaşmıştır? Şimdi burada özellik olarak bakıldığında dünyanın şeklini unutmamak gerekir. Dünyanın şeklini düşündüğümüzde kutuplara doğru iki meridyen arası daralmaktadır. Buna bağlı olarak arkadaşlar kutuplarda e, tabii mesafe giderek kısalıyor iki e, baktığımızda meridyen arası. Buna bağlı olarak da kutuplara daha yakınsak daha az yol gideceğimiz için daha kolay, daha hızlı, e, daha çabuk varma durumu söz konusu olacaktır. Buna göre de arkadaşlar burada en işte kutuplara yakın olan e, merkezimiz ya da işte verildiği kısımda şurası kuzey yarımküre, e, güney yarımküre ve güney yarımkürede e, daha kutuplara yakın olan altmış derece enlemi üzerinde beş numara verilmiş ki şu mantıkla gittiğimizde aynı şekilde güney yarımküre içinde geçerli bir durumdur bu. E, ne oluyor? Meridyen arası daraldığı için kutuplara doğru daha dar, daha az alan kat etmiş oluyoruz. O yüzden de doğru cevabımızın E şıkkı beş numaralı e, merkez ya da oradan çıkan uçak olduğunu söylemek mümkündür. Dünyanın şekli tam küre olsaydı yargılarından hangileri ortaya çıkardı? Şimdi daha önceki sorumuzda belirtmiştik. Dünya geoid şekle sahip olduğu için yer çekimi farklılık gösteriyordu. Yine ekvator çevresi ile onun çapı ile kutupların ya da tam bir meridyenin e, çevresi farklılık gösteriyordu. Bunun yanında yarıçaplar değişiyordu. Ekvatorun yarıçapı ile yine baktığımızda kutupların yarıçapı kısmında farklılıklar görülüyordu. Ama küre olsaydı bunlar eşit olmuş olacaktı. Ekvator çevresi bir tam meridyenin çevresine eşit olacaktı. Kastettiğimiz şey şu arkadaşlar. Şimdi baktığımızda şöyle işte meridyenleri çiziyoruz. İşte kutup noktasından kutup noktasına doğru. İşte onu tamamlayan bir meridyen daha var. Bir de neyi çiziyoruz? Ekvator kısmını çiziyoruz. Ki bu ikisi birbirini tamamladığında ekvatordan daha ne oluyor arkadaşlar? Kısa oluyor. Çünkü dünyanın şekli kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Dünyanın her yerinde yer çekimi aynı olurdu. Tabi özel konum şartlarını dikkate almayarak bunu söylüyoruz ki kutuplardan basık olduğu için şu an merkeze daha yakın. E buna bağlı olarak yer çekimi daha fazla. Ama küresel olsaydı eşit uzaklıkta olacaktı ekvator ve kutuplar. O yüzden de bu e, meydana gelebilirdi. Gece gündüz sürelerinin özellikle dünyanın işte geoid şekliyle bir alakası yok arkadaşlar. Güneş ışınlarının dünyanın her yerine aynı açıyla gelirdi. Şu anda baktığımızda farklılık görülüyor. O zaman da farklılık görülecekti. Çünkü yine dünyanın küresel şekli ya da geoid şekli sonucu ekvatora daha dik, kutuplara daha eğik bir şekilde gelmiş olacaktı. Yani burada e, özellikle baktığımızda e, ne oluyor dedik? üç durum. Özellikle yarıçaplar.
Çapları ve yerçekimi. Bunlar e, eğer küresel şekle sahip olsaydı, geoid olmasaydı eşit olan durumlar olarak karşımıza çıkacaktı. bir ve iki yani A şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Ekvatora uzaklığı aynı olan iki merkezin unsurlarından hangileri yıl boyunca sürekli aynıdır? Şimdi burada iki durum olabilir arkadaşlar. Onu da özellikle belirtelim. O bilgiye de sahip olalım. Şimdi sıfır ekvator olarak düşündüğümüzde aynı enlem üzerinde yer alan iki tane merkez verelim. yirmi kuzey enlemi olsun. yirmi kuzey enlemi üzerinde bulunan A ve B noktalarının ekvatora olan kuş uçuşu uzaklığı aynıdır. Bunun yanında ikinci bir durum olarak da şöyle bir özelliğimiz var. yirmi derece güney kısmında bir merkez verelim. C merkezi olsun. Bunun da yine ekvatora olan kuş uçuşu uzaklığı A ve B'de olduğu gibi aynıdır. Yani burada iki durum var. Ekvatora olan uzaklığı eşit olan merkezler için ya aynı enlem üzerinde ya da aynı enlem derecesi üzerinde bulunması gerekir. Aynı enlemden kasıt yirmi kuzey üzerinde, aynı enlem derecesinden kasıt yirmi derece enlemleri hem kuzey hem güney için geçerli olabilir. Buna göre bakıldığında hangileri yıl boyunca sürekli aynıdır diye sormuş. Gece gündüz süre farkı. Mesela bu merkezimizde ya da merkezlerimizde A ile B'de on dört saat gündüz yaşansın, on saat gece yaşansın. Tam tersi güney yarımkürede bulunan yirmi derece güney enleminde ise on saat gündüz yaşanırken on dört saat gece yaşanır. Ve aradaki fark yine dört saattir. Burada da dört saattir. Gece gündüz süre farkı yıl boyunca bu merkezlerde aynıdır. Güneş ışınlarının geliş açısı değişebilir. Çünkü ekvatora dik geldiğinde tamam eşit olabilir ama yengeç dönencesine dik geldiğinde yıl boyunca aynı olan bir durum olmuyor güneş ışınları. Çünkü yirmi kuzeye daha dik gelirken yirmi güneye daha eğik geliyor yengeç dönencesine dik geldiğinde. Ya da tam tersi de olabilir. Oğlak dönencesine dik geldiğinde de buraya daha dik gelir ama yirmi kuzeye daha eğik gelir. Gündüz süresi ki yıl boyunca aynı olamaz çünkü birisinde gece birisinde gündüz e, süresi daha uzun olabiliyor. O yüzden doğru cevabımızın yalnız bir A şıkkı olduğunu belirtelim. Yukarıda coğrafi koordinatları verilen merkezler için aşağıdakilerden hangisi kesin söylenebilir? Yıl boyunca dört numaralı merkez güneş ışınlarını iki numaralı merkeze göre daha büyük açıyla alır. Hemen bakıyoruz. dört numaralı merkez arkadaşlar ekvatorda. iki numaralı merkez ise baktığımızda yer olarak otuz derece kuzey enlemi kısmında yer almış. Şimdi yıl boyunca kelimesi burada biraz düşünülmesi gereken kısım. Çünkü yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihlerinde ekvatora doksan derece açıyla gelebilir. Ama tarihi değiştirirsem durum değişecektir. Çünkü Bizim yirmi bir Haziran'da yirmi üç yirmi yedi nereye geliyor? Yengeç dönencesine dik geldiğini biliyoruz. Ki yirmi üç ile otuz arasında yedi derecelik bir fark var. Ama sıfır ile arasında arkadaşlar yirmi üç derecelik bir fark söz konusu. Yani daha yakın bir derece olduğu için fark olarak otuza daha dik açılarla gelecektir. Yani yıl boyunca o sıfırın olduğu yere daha dik gelmez. Çünkü dönencelere de dik geliyor biliyorsunuz ya da dönenceler arasında da dik gelebiliyor. üç ve beş numaralı merkezlerde yıl boyunca gündüz süreleri aynıdır. Şimdi üçe bakıyoruz, on beş derece kuzey. Yine beşe bakıyoruz arkadaşlar, on beş derece güney. Ne diyor? Merkezlerde yıl boyunca gündüz süreleri aynıdır. E tabii ki burada gece yaşanırken burada gündüz yaşanıyor. Yıl boyunca aynı olma ihtimalleri söz konusu değildir. Ama aynı olduğu dönemler, hani birisinde gece yaşanırken birisinde gündüz yaşanıyor. Yıl içerisinde aynı saatler olabiliyor ama yıl boyunca bu durum geçerli değil. yirmi bir Mart'ta bir numaralı merkezde saat on ikide yatay düzleme dik yerleştirilen cismin boyu ile gölgesinin uzunluğu eşittir. Özellikle arkadaşlar yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ekvatora dik geldiği için kırk beş derece enlemlerinde hem kuzey hem güney burada cismin boyu gölgesine eşit olmaktadır. Bu bilgi önemli bir bilgidir. kırk beş derece enlemlerinde ekinoks tarihlerinde yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de cismin boyu gölge boyuna eşittir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bir de kırk beş derece enleminde yer aldığı için bu bilgi geçerli bir bilgidir. iki numaralı merkez bir numaralı merkeze göre daha sıcaktır. Şimdi iki numaraya bakıyoruz. otuz derece enlemleri çevresi çöller var biliyorsunuz. Bunun yanında bir numaralı merkeze göre daha sıcaktır e, demiş. Ha, bu kısımda kesin mi? Her zaman kesin olmayabilir. Çünkü çölde mi, deniz kıyısında mı, yüksekte mi, alçakta mı bu kesinliği bilemiyoruz. Ha, olabilir mi? Olabilir ama kesin mi? Değil arkadaşlar. Yıl boyunca dört numaralı merkezde yaşanan gündüz süresi beş numaralı merkezden fazladır demiş. dört numaralı merkez ekvator. on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanıyor. Ve beş numaraya baktığımızda ekvatordan uzaklaşmış oluyoruz. Yani on iki saatten daha fazla görme durumumuz söz konusu. O yüzden yıl boyunca dört numaralı merkezde gündüz süresi diğer merkezlerden uzun değil arkadaşlar. Çünkü hani dediğimiz gibi on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanıyor. Güney ve kuzeyde on iki saati geçen durumlar mutlaka yıl içerisinde gerçekleşiyor. Yıl boyunca hani oranın en uzun olma ihtimali söz konusu değildir. C şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen durumlardan hangilerinin ortaya çıkması dünyanın şeklinin sonucunda gerçekleşmiş ya da çıkmasında dünyanın şekli etkili olmuştur?
Sürekli rüzgarlarda ve okyanus akıntılarındaki sapmanın sebebi dünyanın günlük hareketidir ya da eksen hareketidir. Kendi etrafında dönmesiyle alakalı bir özelliktir ki kuzey yarımkürede okyanus akıntıları ve yine su olarak düşünürsek rüzgarlar e, hareket yönünün sağına, güney yarımkürede soluna sapar. Bu merkez kaç? Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak gerçekleşir. Orta kuşak ülkelerinde dört mevsimin belirgin olarak yaşanması. Orta kuşağın ortaya çıkması eksen eğikliği ile alakalıdır. Bu da yine dünyanın eksen eğikliği şeklinde dikkate alınabilir. yirmi üç yirmi yedi eğik olmasıyla açıklanacak bir durumdur. Orta kuşak gibi durumlardan bahsediyorsa. Bunun yanında kutuplarda alçalıcı hava hareketlerinin görülmesi ki ekvatora daha dik geliyordu, ısınan hava yükseliyor, alçak basınçtı ve hava hareketi yükselici bir durumdaydı. Kutuplarda ise güneş ışınları daha eğik açıyla geldiği için soğuk hava, alçalıcı bir hava vardı. Yani termik basınçların oluşumundan burada e, çıkarım yapmak zorundayız ve bu da nedir? Dünyanın şekliyle alakalıdır. Türkiye'de kuzeye doğru gidildikçe güneşin doğuş ve batış süresinin uzaması ki burada bakıldığında özellik olarak kuzeye doğru gidiyoruz. Ekvator ve kutuplar arasında bir kıyaslama yapıyoruz. Ve burada doğuş ve batış sürelerinin uzaması neyle alakalı arkadaşlar? Oradaki çizgisel hızla alakalı. Çizgisel hızı da biz dünyanın şekliyle ilk etapta, daha sonra günlük hareket dönüşünün olmasıyla açıklıyoruz. Yani dünyanın şekli de burada etkili olmuş. Ama tek faktör olmayabilir. Etkili olmuş mu? Evet, etkili olmuş. O yüzden üç ve dört yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada verilen ok yönünde gidildiğinde durumlarından hangilerinin arttığı görülür? Güneş ışınlarındaki tutulma oranı. Şimdi bunu yorumlarken arkadaşlar şuna bakmamız gerekiyor. Dünyanın e, küresel geoid bir şekli var. Ekvator ve çevresine güneş ışınları daha dik açılarla geliyor ve atmosfere girdiğinde e, ekvatora ulaşırken kat ettiği yol daha kısa oluyor. Kutuplara daha eğik açıyla geldiği için atmosfere girdiğinde kat ettiği yol daha uzun oluyor ve o şekilde kutuplara ulaşıyor. Ve burada baktığımızda yol uzadıkça, bakın daha uzun yol, daha fazla tutulma olur. Ki şöyle bir mantık da vardır. Geldi, kutuplara gitti, çok fazla yol kat etti, tutulma fazla, çok fazla enerji kaybetti, gittiği yeri çok fazla ısıtamıyor, kutuplar daha soğuk. Ama ekvator ve çevresinde daha kısa yol kat ederek gittiği için oraya daha fazla enerji götürüyor. Tutulma daha az, kayıp daha az. O yüzden burada şunu unutmayacağız. Kutuplara gidildikçe tutulma oranı artar arkadaşlar. Türkiye'de de kuzeye doğru gittiğimizde tutulma oranında bir artış görülüyor. Çünkü kat ettiği yol artıyor atmosferde.
Kutup yıldızını görme açısı. Kutup yıldızı daima kuzey kutup noktasının üzerinde yer alır. Ve kuzey kutup noktasından biz bunu doksan derecelik açıyla görürüz. Bunun yanında işte seksen kuzeye geldim seksen derece. yetmiş kuzeye geldim yetmiş derece. sıfır ekvatora geldim, artık bu yıldızı göremiyorum. sıfır dereceye düştüm. Yani bu yıldız sadece kuzey yarımküreden görülür. Ve kuzey yarımkürede hangi enlem derecesindeyseniz o açıyla bu yıldızı görüyorsunuz. Mesela doksan kutup noktası en net açıyla gördüğümüz kısım kuzey kutup noktası. E seksen kuzeyden seksen derecelik açıyla görüyorum. Hangi enlem derecesindeysek o açıyla görüyoruz. Mesela Türkiye'nin en güneyini düşündüğümüzde işte otuz altı diyoruz. otuz altı dereceyle görüyoruz. Türkiye'nin en kuzeyini düşündüğümüzde kırk iki derecelik açıyla görebiliyoruz. Yani bu da yine artıyor. Daha net açıyla görebiliyoruz. Alacakaranlık süresini dikkate aldığımızda kutuplara doğru artış gösteriyor. Yani üçünü de biz Türkiye'nin kuzeyine doğru gittiğimizde arttığını görebiliyoruz. E şıkkı doğru cevabımız oldu.